Ben bir tane kız arkadaşım oldu. <laughs> Oldu, ben rahatsız ettim sizi.
Öp elini öp.
Kötü zamanda mı geldim ben?
Ne oluyor arkadaşım?
Bilmiyorum, sancılı abi. Betül'cüm çok tatlısın.
Bırak beni Tolga. Babama söylerim, bu da beni aldattı derim. Çağırır abimi.
Ya çok özür diliyorum. Dalyan gibi delikanlı cilve yapıyor burada ya. Ben kafa gitti yani. Vur kazmayı, kazmayı, vur kazmayı, kazmayı. <laughs> Çok güzel bir şey olmuş ya.
Yukarıdan ne geliyor?
Böyle ilahi bir şey geliyor bana yani.
Müzisyen arkadaşım. Uzaylı ol.
Ne? Ben hep yerlerdeyim, o uzaylı.
Ne yapıyorsun?
Müdür, onun için saç lazım.
Atmosferden çıktınız, yer çekimi kayboldu.
Ya ben geleyim dedim de inşallah bunlar gümrükte takılmaz ha.